Şimdi bakın. Boşluktan sonra diyor ki hocam. Ha, küreselleşmenin iyimser düşünenleri varmış. Şunu iddia ediyorlarmış hocam. Dünyanın sınırlarının kalkması insan potansiyelini artırdı diyor. Ama bir de pesimistik olanlar varmış. O zaman küreselleşmeye yönelik olumlu düşünenler var diyorum. Sonra diyorum ki bir de bakın whereas var zaten, while var burada. Diğerleri de bu konuda pesimist düşünüyor diyorum. O zaman şimdi ben öyle bir şey söyleyeceğim ki burada hem olumlu yöne gönderme yapabileceğim hem de olumsuz yöne gönderme yapabileceğim, değil mi? Şimdi bakalım. Adana diyor ki tüketimin küreselleşmesi, tamam. Hocam burada Amerika'dakilerin ana merkezleri, ya burada hani Amerika nereden geldi, değil mi? Ya bu küreselleşme, yani burada hiçbir alakası yok. Yani ben olumluya olumsuza gönderme yapabileceğim bir şey değil, değil mi? Devam ediyorum. Bursa. Ama diyor sonuçları ve önemi, tamam bir şey diyeceğim. Çatışmalı bir, tamam bu bir kalsın. Bak bu bir kalsın. Tamam. Diyor ki sonra ha dünya kültürünün, ama burada bir şey diyeceğim. In other words öncesine bir açıklama yapabiliyor. Bu da bir kalsın. Bakın sınavda böyle hani in other words gibi belki şimdi öncesini okumadım ya hocam. Öncesine bir sağlama yapacağım. Bu bir kalsın. Değil mi? Hani bir şey değil, bunun açıklamasını yapıyor olabilir. Tamam mı? Diyor ki hocam burada dünya diyor küçük bir köy haline geldi. E tamam. E ben bunu savunan savunmayana gönderme yapamam. Sen de gittin. Edirne. Bilginin akış hızı. Hocam burada küresel bir işçi pazarı. Ya burada Amerika gibi işçiler nereden geldi? Cevap ya B ya C. Şimdi bir bakalım. Tamam. Diyor ki hocam. Ha, diyor ki küreselleşme diyor aynı zamanda kültürel bir süreçtir. Ha, tamam. Kültürler, göç, işte tüketimin artışı falan fişman. Tamam. Boşluktan sonra diyor ki hocam şimdi Allah Allah, küreselleşme aynı zamanda kültürel bir süreçtir. Bunlar bunlar bunlar. Ben buradan Bursa'yla mı geçerim? Ceyhan'la mı geçerim? Hocam Ceyhan evet çok mantıklı da şimdi ben burada hani uygulamalar dedim. Kişisel ve kuruluşlar yok ya hocam. Cevabım burada ne olmuş oldu? Bursa olmuş oldu değil mi?